Bitter Winter'ın haberine göre adını vermek istemeyen Çinli bir öğrenci Doğu Türkistan'daki okullarda Çinli yetkililerin milli öğrencilere uyguladığı aşırı politikalarını gözler önüne serdi. Urumçi'deki Xinjiang Üniversitesi'nde okuyan Çinli öğrenci Bitter Winter Haber Ajansı'na röportaj vererek 2019'un son eğitim döneminde okuldaki tüm öğrencilerin toplatılıp her koşulda Çin Komünist Partisi tarafında duracağına, Çin'i seveceğine ve Komünist Parti'ye sadık kalacağına dair yemin ettirildiğini açığa çıkardı. Bitter Winter muhabirinin Doğu Türkistan'da malum bir okulda çalışan Çinli eğitmenle yaptığı başka bir röportajda ise bölgedeki her kesimden geçen yıl ABD Temsilciler Meclisi tarafından oylanan Uygur 2019 İnsan Hakları Yasası'nı boykot etmesinin ve kınayan açıklamalar yapmasının ve bu hakta görüşlerini ıslak imzalı yazıya dökmesinin istendiği ortaya çıktı. Türkiye'de binlerce sosyal medya hesabı Doğu Türkistan'ı Unutmadık kampanyasına destek verdi. 4 Mayıs akşamı İHH İnsani Yardım Vakfı Doğu Türkistan'ı Unutmadık sosyal medya kampanyası başlatarak Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine yönelik asimilasyon ve soykırımına tepki gösterdi. STK'lar, dini alimler ve akademisyenler başta olmak üzere binlerce kişi bu kampanyaya destek vererek paylaşımda bulundu. Geçen hafta 4 senedir faaliyet gösteren İlham Tohti İnisiyatif Grubu adını İlham Tohti Enstitüsü olarak değiştirdiğini açıklamıştı. Grup tarafından yapılan açıklamada Çin tarafından müebbet hapis cezasına çarptırılan Uygur Profesör İlham Tohti'ye atıfta bulunarak Uygurlarla Han Çinlilerinin barış içinde yaşamasını teşvik edeceği ortaya konmuştu. Ancak birçok Uygur ve bazı sivil toplum kuruluşları söz konusu açıklamanın Uygur davasının gerçek vizyonunu yansıtmadığını söyleyerek tepki göstermişti. İlham Tohti İnisiyatif Grubu Başkanı Enver Can konuyla ilgili bir açıklama yaparak söz konusu açıklamanın ortaya çıkardığı karışıklıklardan dolayı özür diledi. Enver Can açıklamasında İlham Tohti barışçıl görüşlerine rağmen Çin tarafından müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Bu Çin'in gerçek yüzünü gösterdi. Bizim amacımız İlham Tohti'yi Batı dünyasına anlatmak ve Çin'in gerçek yüzünü ortaya çıkarmaktır, dedi. Çin'de hazırlanan bir hizmet içi rapor, Covid-19 salgını yüzünden küresel anlamda bu ülkeye karşı olumsuz düşüncelerin en yüksek seviyeye çıktığını ve Pekin'in ABD ile ilişkilerde ciddi bir cepheleşme yaşayacağı korkusu taşıdığını ortaya koydu.
Raporla ilgili bilgisi olan ve Reuters'a konuşan bir yetkiliye göre geçen ay Pekin yönetimine iletildiği belirtilen bu iç yazışmada 1989 Tiananmen Meydanı olaylarından bu yana dünyada Pekin karşıtı görüşlerin en yüksek seviyeye çıktığı endişesi paylaşıldı. Çin Güvenlik Bakanlığı'na bağlı Uluslararası İlişkiler Enstitüsü tarafından hazırlanıp yönetime sunulan raporda ABD'nin önderliğindeki Pekin karşıtlığı propagandasının iki süper gücün savaşına dönmesi halinde silahlı bir çatışma da içinde olmak üzere olası en kötü senaryolara karşı gerekli tedbirlerin alınması istendi. ABD Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu, Çin'in ABD'deki üniversitelere sızma girişimlerine ilişkin soruşturma başlattığını açıkladı. Komisyon bu kapsamda Eğitim Bakanı Betsy DeVos'tan Çin Komünist Partisi'nin stratejik ve propaganda amaçlarını gerçekleştirmeye yönelik Amerikan üniversitelerine yaptığı yatırımla ilgili bilgi talep etti. Temsilciler Meclisi Dışişleri Komisyonu'nun Cumhuriyetçi Partili Başkanı Michael McCaul, komisyonun 6 kıdemli üyesiyle birlikte Eğitim Bakanı Betsy DeVos'a bir mektup gönderdi. McCaul mektupta Çin Komünist Partisi'nin teknoloji hırsızlığı, akademik araştırmaları kontrol etme çabası dahil olmak üzere kötü niyetli olarak Amerikan akademi dünyasına sızma ve akademik dünyayı etkileme çabalarından uzun süre endişe duydum. Bu yönetim uzun süredir devam eden bu sorunu gündeme getirmiş olsa da Çin Komünist Partisi'nin koronavirüsüne ilişkin hala devam eden örtbas çabası Çin Komünist Partisi'nin ABD'deki üniversitelerle mali ilişkilerinin teşkil ettiği tehdit konusunda bir uyanma çağrısıdır diye yazdı.